On buyruk, yeni ulusa doğru ve yanlışla ilgili standart hakkında net bir anlayış sağladı. Bu iyi bir şeydi ama Tanrı'nın yasası aynı zamanda kötü haber de getirdi. İnsanlara başlarının büyük dertte olduğunu gösterdi. Günahları nedeniyle hepsinin ölmesi ve Tanrı'dan ayrılması gerekiyordu. İyi haberse Rabbin onların günahlarını örtmek için kuzuların, boğaların, keçilerin ve güvercinlerin dökülen kanlarını hala kabul edeceğiydi. Ve böylece aynı gün Tanrı gök gürültüsü sesleri arasında on buyruğu verdi ve Musa'ya şöyle dedi: Bir sunak yapın ve yakmalık sunularınızı bu sunağın üzerinde sunun. Elini kuzunun başının üzerine koymuş olan Musa'yı görüyor musunuz? İnsanların ellerini kuzuya doğru uzattıklarını görüyor musunuz? Tanrı'ya ve onun bağışlama yoluna inandıkları için günahları masum kuzunun üzerine konuyor. Kuzu daha sonra sunağın üzerinde öldürülecekti ve dökülen kan halkın günahlarını örtecekti. Daha sonra hayvanın ölü bedeni kül haline gelene dek yakılacaktı. Küller halka Tanrı'nın onların günahlarıyla ne yaptığını gösterecekti. Bağışlanmışlardı. Ama günahların bağışlanması için hayvan kanı sunma ile ilgili bu sistem aslında Tanrı'nın gerçekten talep ettiği bir şeyin yalnızca bir örneğiydi. Yasa her yıl sürekli aynı kurbanları sunarak Tanrı'ya yaklaşanları asla yetkinliğe erdiremez. Erdirebilseydi kurban sunmaya son verilmez miydi? Çünkü tapınanlar bir kez günahlarından arındıktan sonra artık günahlılık duygusu kalmazdı. Ama tam aksi oldu. O kurbanlar insanlara yıldan yıla günahlarını anımsatıyor. Çünkü boğalarla tekelerin kanı günahları ortadan kaldıramaz. Hayvanlar Tanrı'nın benzeyişinde yaratılmadılar. Bir kuzunun değeri bir insanın değerine eşit değildir. Nasıl oyuncak bir arabayı alıp bir araba satıcısına götüremez ve onu gerçek bir arabanın karşılığında sunamazsanız, aynı şekilde bir kuzunun kanı da günah ve ölüm yasasının talep ettiği yüksek bedeli ödeyemezdi. Daha iyi bir kurbana ihtiyaç vardı. Kurban edilen hayvanlar dünyanın günah borcunu silemezlerdi. Onlar günahkarlara bunu yapabilecek olanın bir örneğini verdiler.